Evet arkadaşlar, gözlüğüm sihir abidesiyle değişiverdi. Nasıl bir sihir acaba bu? Gözlüğüm böyle bir yaptım. Aa, yeni gözlük gelmiş. Değişivermiş. Bakın. Nasıl oldu bu dedim. Çünkü önceki kırıktı. Kırıktı değil. Nasıl olur dedim. Nasıl sihir yaptım ben dedim. Nasıl yaptım dedim. Ama becermişim. Şimdi de size bir sihir yapacağım. Şimdi bakın. Elime bu silgiyi alıyorum, tamam mı? Şöyle koyalım kamerayı. Alıyorum. Bekleyin, yok olacak. Yok oldu. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? En az hilesini bilenler vardır. Şimdi bakın, sihir yapacağım ve geri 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 getireceğim. Anlamışsınızdır. Görüşürüz. Sihir videom bugün. Bugün sihirler üstüne sihir yaptım. Yok edebilir veya getirebilirim. Mesela bunu da buraya koyuyorum. Bakın, bakın koyuyorum. İnanın. Bakın koydum. Aldım. Üstüne kapattım. Hatta şöyle kapatalım. Üflüyorsunuz. Öyle kayboluyor. İşte. Şimdi inanmıyor musunuz? Yok işte. İşte. Neyse, çok uzadı. Sihir videom. Görüşürüz. Tövbe estağfurullah. Görüşürüz.